Uno, dos, tres.
Kayıttayız.
Don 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 don
Bir şey
Kayıttayız.
don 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 don.
Size sorularla başlıyoruz o zaman.
Hmm, hmm.
Giriş yapın.
Yapsın Emir. Ağaç olduk. Ben Emir'e de çok küçük duruyorum. Emir çok uç cüsseli.
Herkese merhaba. Brothers'ı izledik geldik. Bakalım izlediğimize değdi mi?
Filmi genel hatlarıyla nasıl buldunuz?
Şahsen ben filmi beğendim. İnsanı yormayan, benim için birazcık da çerezlik bir filmdi açıkçası.
Ben de filmi beğendim. Emir'in dediği gibi yani bir saat kırk beş dakikalık bir süresi var. İzlenebilir. Çok hoş bir film.
Peki ya filmin senaryosu sizce orijinal miydi? Beğenmediğiniz kısımlar var mıydı?
Filmin senaryosu çok orijinal değil bence ama anlatmak istediği şeyi iyi anlattıklarını düşünüyorum.
Çünkü çok üstüne düşünülecek bir olay örgüsü yok.
Evet, yani zaten dram filmi. Olay örgüsü olarak da evet, yani çok böyle aksiyonun içine bulaştığımız, çok böyle hareketli sahnelerin olduğu bir film değil. Ama ona rağmen şahsen ben sıkılmadan da izledim yani. Üç tane oyuncumuz var. Bu üç oyuncunun etrafında dönen bir dramayı izliyoruz aslında. Onların oyunculukları burada senaryodan daha önemli.
Ki oyuncularda Tobey Maguire, Natalie Portman ve Jake Gyllenhaal. Yani müthiş bir üçlü.
Özellikle Tobey Maguire bence muhteşem bir performans ortaya koyuyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Jack ve Natalie de yani güzel oynuyor ama yani Tobey'nin performansı bambaşka bir seviyede.
Apayrı.
Gerçekten çok beğendim. Yani o duygusal sahneleri ya da kriz geçirdiği sahneleri vesaire direkt e, izleyiciye geçiyor.
Genel olarak mekan seçimleri, kostümler üzerinden fikirlerinizi alayım.
Yani çok mekan...
Hani gündelik hayat, yani şöyle bir mekan, başka ülkeye gittiğimizi anlıyoruz oradaki insanlardan dolayı. Ama okey yani.
Ya evet ama yani özel özel bir şey yok. Yani kıyafetler konusunda da mekan konusunda da.
Çünkü film böyle bir şey vaat etmiyor sana zaten.
Evet, neredeyse tek bir mekanda geçiyor film ve yani durum draması <laughs> anlatıyor yani.
Yani. Aynen ya, zaten türü de dram, gerilim. O yüzden
Afganistan'a mı gidiyorlar?
evet.
Afganistan filtresi var mı?
Yok. Yok. Şey yani, yani insan olarak anlıyorsun onu.
Ha.
Sakallı insanlar var.
Kılık kıyafet olarak var.
Keleşler var.
Ama şey yok, sepya'yı düşmüyor.
Ee, evet aynen.
<laughs> Sepya, sepya'yı düşmüyor.
Sepya o efekt yok. Kılık kıyafet, mekan, keleş. <laughs>
Ben açıkçası filmi izlerken bir tek hani görsellik konusunda dikkatimi çeken Afganistan sahnesindeki işte helikopter C G I'lere
Helikopterler evet. Ama iki bin dokuz ama ben okey dedim o yüzden.
ya ben yani okey demem çünkü yani iki bin dokuz gayet iyi bir tarih yani iki bin sonrası çıkmış ne filmler var.
Transformers.
Ee, evet yani o yüzden iki bin dokuz şey daha iyi C G I'ların yapılabileceği bir sene. Hani şu yüzden söylüyorum bunu, hani çok fazla helikopter sahnesi yok aslında yani.
üç sahne mi ne var zaten?
Yani evet, beş saniye on saniye olsun adı. Yani onun maliyetinin bir şekilde bence karşılanması gerektiğini düşünüyorum.
Ama biz şimdi yapım ekibinde olduğumuz için bunlara dikkat ediyoruz ama çok da sırıtan bir yer değil gibi böyle bir izleyici olarak.
İzlerken çok rahatsız oldum diyemem. iki bin dokuz yapımı olduğu için yiyorum ama
Ama anlıyorsunuz ki yapamamışlar bunu diyorsun, olmamış.
daha güzel olabilirmiş yani. Daha güzel olabilirmiş. Onun haricinde hani ekstra özel bir şey de yoktu mekanlarla ilgili, görsellikle ilgili.
Filmde aklınızda kalan sahnelerden bahsedecek olursanız.
Herhalde bir sahne var böyle vurucu diyebileceğimiz.
Ne boş film izlemişsiniz.
Oğlum.
Nasıl bir şey konuşamıyorlar.
Ya oğlum sizinki gibi olay örgüsü yok. Bizde durum hikayesi anlatılıyor. Durumda kısaca şu. İki tane, iki kardeş.
Sus artık. <laughs>
Büyük abi asker, küçük kardeşi de hapishaneye düşmüş bir banka soyduğu için.
Büyük abi Toby, küçük abi de Jack bu arada.
Aynen.
Küçük abi.
Küçük.
Ay.
<laughs> Tamam, filmin başında şöyle başlıyor. Büyük olan abi asker olan...
Oğlum büyük olan abi.
Oğlum. Toby filmde Jack'in abisi. Mesleği de asker. Filmin başında e, Jack'i yani...
<laughs> Pardon, mesleği de asker dedin ya, yüzbaşı deseydin ya.
Mesleği asker oğlum. Ya ne mala bak, rütbesini söyleyeceğim sanki amına koyayım.
Ya da hayır, asker deseydin.
Aynen.
Benim on üçüncü Tugay'dan mı soruyor?
Hayır.
<laughs> Toby'nin mesleği asker, yüzbaşı. Kardeşi de hırsız. Onu filmin bu. Ya ne gülüyorsun, ne gülüyorsun kanka, ne gülüyorsun? Tommy, o da hırsızlık yaptığı için hapse düşmüş.
Çok öz.
Filmde iki kardeş var. Abi asker, kardeş de hırsız, banka soymuş. Filmin başında abi kardeşi hapishaneden alıyor. Bunlar eve yemeğe geliyorlar. Sonra abisi sürekli asker ama gidip geliyor. Ailesinde böyle sofraya oturmuşlar. Babası falan. Bu arada ben babasına uyuz oldum şeyin. Gerçekten çok kötü bir ebeveyn. Onun yüzünden bu hale düşmüşler bence. Asker gayet her şey yolunda. Sonra bir görev daha çıkıyor. Toby göreve gidiyor Sam. Görevde de helikopterlerine R P G geliyor. Bunlar düşüyor. Sonra bu ölüyor diye cenaze falan yapıyorlar. Herkes çok üzgün, salya sümük ağlıyor. Ardından bakıyor ki bu Afganistan'dakilerin eline esir düşmüş bu. Sonrasında işte bu esirken de bu hapisten çıkan kardeşimiz Tommy de Natalie Portman'a Grace ablamızın yanında işte ona destek olmak için mutfağını falan yeniliyor. Yani oradaki boşluğu doldurmak için falan filan. Sonra işte Toby'nin ölmediğini anlıyoruz biz. Filmde geri geliyor. Ondan sonra da o savaş psikolojisini yansıtıyor. Film kabaca böyle.
Yani benim aklımda kalan iki sahne oldu.
Biri direkt filmin en sonu. Ona bence sonra gelelim.
Evet, biri final sahnesi diyebileceğimiz sahne. Diğeri de Sam'in emrindeki eri öldürdüğü bir sahne var. Zaten yani filmdeki travmanın asıl sebebi. Bir de o sahne. O iki sahnede hem Toby'nin oyunculuğu hem de e, sahnenin izleyiciye geçmesi bence çok güçlü. Başka da hani aklımda kalan öyle özel bir sahne yok zaten.
Benim iyi anlamda değil, negatif anlamda aklımda kalan bir sahne var. Toby filmde ölümden dönüyor. Hani cidden ölüyor, cenaze falan yapıyorlar adama. Sonra ölmedi, esir düştüğü anlaşılıyor, geri geliyor. Orada ailesine kavuştuğu sahne, abi adam ölümden gelmiş, çok soft ya. Bir gidiyor sarılıyor, oğlum, ölmüş birini göreceksin, duvarları yıkarsın lan.
Aldığım kadarıyla pek e, olay olarak sahne yok ama mesela filmin izlenmesini söyler misiniz? İzlenmeli mi bu film?
Kesinlikle değil ama bence ya ben İzlenmeli.
İzlenmeli mi diyorsun?
Ben izlenmeli diyorum.
O zaman filmin izlenmesini sağlayan şey ne filmde? Yani neden izlenmeli bu film?
Ben uzun süre sonra ilk defa bir film izlerken bir sahnede bu kadar gerildiğimi, Emir'in bahsettiği Toby'nin filmin sonundaki oyunculuğuyla beraber harmanladığı müthiş sahnede gördüm. Çünkü uzun zamandır hani ne izliyoruz? Tamam, Dune izledik, Oppenheimer falan izledik ama o gerginliği ben cidden uzun süre sonra böyle bir yapımda gördüm. Çünkü travma yaşayan bir insan elinde silah var, güç var ve ne yapacağını anlayamıyorsun. Kendini mi vuracak, kardeşini mi vuracak, karısını mı vuracak, polisleri mi vuracak? Orada böyle ben bir gerginlik yaşadım. Mutlu sonla çözüldü ama. Ölüm olmadı Allah'a şükür.
Yani şöyle, ben film kesinlikle izlenmeli demem. Ama bir film izleyecekseniz, izlemek için bir film arıyorsanız bu filmi izleyebilirsiniz. Yani izleyene bir şey kaybettirmez, izlemeyene de çok bir şey kaybettirmez bence. Ama savaş travması üzerinden çok film izlemedim. Şu an aklıma gelen sadece bu film var. Bu konu açısından evet, kesinlikle güzel bir film. Yani bu tarz işte travmalara ilgisi olan insanlar için bence izlenebilecek bir film. Çünkü üçünün oyunculuğu da çok iyi ve Toby'nin tekrardan evine döndükten sonra o yaşadığı ikilemler, yaşadığı şeyi hiç kimseye anlatamayışı vesaire vesaire bence çok güçlü. Bunun haricinde de final sahnesi konusunda da katılıyorum. Ee, gerçekten Toby'nin o sahnelerde ne yapacağını hiç kestiremiyorsun. Kime zarar verecek, ne yapacak ya da işte bu hikaye nereye gidecek. Hatta hani o sahnede bence iyi bir yönetmenlik işi de var. Çünkü izleyiciyi yanıltıyor. Tam böyle hani şunu yapacak diyorsun. Sahne başka bir yere evriliyor. Tam hani tamam böyle bitiyor diyorsun. Farklı bir yere evriliyor. Güzel bir sahneydi. Onun haricinde dediğim gibi hani çok da üzerine konuşulacak bir şey yok gibi geliyor bana.
Ya bir tık aynen psikolojik açıdan kuvvetli bir filmdi. Çünkü bunlar iki kişi esir düşüyor ve esir düştüğü arkadaşını oradaki o ortam yüzünden öldürüyor. Demir bir sopayla vura vura öldürüyor ve geri geliyor. Geri geldiği zaman öldürdüğü arkadaşının bebeğini görüyor. O böyle bir dakika, bir buçuk dakika bebekle bakışıyor sadece. O sırada da öldürdüğü arkadaşının eşi Sam'in eşine işte onunla olan güzel anılarını falan anlatıyor. Ve gelip şey soruyor. Onu ölürken gördün mü? İşte acı çekti mi? Hani
Sam döndükten sonra kardeşinin karısıyla bir cinsel ilişkisi olup olmadığı konusunda da bir ikilemde kalıyor. Ki eve dönebilmek için hani aslında çok büyük bir karar alarak emrindeki eri öldürmüş bir adam. Bu travmayı yaşarken de e, izleyiciye de Sam'in yaşadığı ikilemi aslında yönetmen hissettiriyor. Yani zaman atlaması olduğu için aralarında bir cinsellik var mı yok mu sen tam olarak anlayamıyorsun. Önce Sam gibi işte var zannediyorsun, sonra olmadığını öğreniyorsun vesaire vesaire. Bence bu konuda da başarılıydı. Yani böyle filmin iyi yaptığı birkaç şey var.
Bazı durumları anlatırken izleyiciyi de bence aynı şekilde yanıltıp Sam'in ikilemine birazcık sokuyor. Oyunculuklarla da bu birleştirme güzel bir hissiyat oluşturuyor. Ama dediğim gibi hani özellikle bu film izlenmeli mi bilemiyorum. Sanki böyle mini bir dizi izliyormuş hissiyatı aldım ben filmi izlerken. Dört bölümlük bir dizi izlemişim gibi. Her bölümü de merak ederek izlemişim gibi yani. Bir hissiyat uyandırdı. Bu şekilde.
Filmdeki gerginliklerden birisi de o e, dediğin çocuğun işte babasına keşke gelmeseydin, amcamla annem evlenseydi zaten her gün sevişiyorlar tarzı cümlesini dediği sahne. Orada işte çocuğun ilk başta bebeği alması, babasıyla o gerginliği, o sırada burada başka birisi sohbet etmeye çalışıyor. Sonra yukarıdan balonu çekiyor, balonu gıcırdatıyor. O gıcırtlama sesi, ardından kalkıp onu patlatması, sonra işte o travma, bağırış, çağırış, bardakları falan şey yapıyor. Ondan sonra eve gelince hani filmde böyle aksiyon anlamında değil mi de gürültü anlamında taplar var. Sonra film bir yerden yavaşlıyor. Sonra bir daha yükseltiyor, bir daha yavaşlatıyor. Yani filmin güzel yaptığı şeylerden bir tanesi bence bu. Çünkü o bir saat kırk beş dakika nasıl geçtiğini sana anlatmıyor. Hani pardon, nasıl geçtiğini sen anlamıyorsun. Akıyor gidiyor.
Bu arada filmin sonunda rehabilitasyon merkezine getiriyorlar. Rehabilite oluyor. Ve en sonunda şöyle oluyor. Karısıyla beraber sarılıyor. Karısı diyor ki bana söyle artık yani neden böylesin diyor. Çünkü anlamıyorlar niye böyle olduğunu. Daha çok önce çok fazla göreve gidip geldi. Belki ilk defa esir düştü ama böyle bir travmanın sebebini merak ediyor. Söylemezsen bir daha buraya gelemem diyor. Orada diyor ki ben öldürdüm diyor. Onu ben öldürdüm diyor. İşte askerin adını unuttum. Sonra sarılıyor. Gözyaşları dökerek filmi bitiriyoruz.
Ve şey de, aa, o sahneyi çok beğendim. Şehitliğe gittiği sahne. Kendi mezarının oradaki sahne. Kar yağıyor. Film nerede çekildi bu arada? Sürekli kar yağıyor. Her mevsim kar yağıyor.
Bilmiyorum.
<laughs>
Oo, <laughs> bu arada filmi korsan izlemediniz değil mi?
Hayır.
Biz filmi izledik. <laughs>
Abi şehitlik sahnesi çok güzel. Allah. Oradan
Abi çok önemli bir şey unuttum ya.
ama ama mahvoldum.
Şehitlik sahnesi çok güzeldi ya.
Şehitlik sahnesini unuttum. Hayır, yorum yazayım sandım abi şehitlik sahnesi. <laughs>
Abi bu arada <laughs> bir şey söyleyeceğim.
Kendi kendimize oyun dolduruyoruz.
Şehitlik sahnesi maksimum on saniye falan gözüküyor yani.
Yeter.
Yeter.
Uzaktan böyle bir çekim var. Bana da
Gri'nin en güzel sahnesi ne kardeşim? Paşa Limanı'nda güneşe karşı Fatih'in demirliğe yaslandığı sahne. Belki sekiz, belki dokuz saniye.
Karakterimizin ismi ne?
Fatih.
Moe More. Moe Mor. Filmi Bedirhan seçti. Öncelikle bunu söyleyeyim. <laughs> Var mı ekleyeceğim bir şey, bitireyim mi?
Var. Küçük kızın oyunculuğu okey.
Abi sokakta görsem küçük kız olmasa bile bu tam <laughs> tam bir küçük kız.
<laughs> Aynen var. Dünyada küçük kız diye bir şey olmasa bu kızı görsem küçük kız derim yani.
Ben bir daha bunu olmayacağım. Ben, oğlum bu da beni zorbalayacak. Ben de...
Gel gel gel.
Film seçersek güzelce anlatırız.
Oğlum film güzel de bu mal anlamıyor ki.
Bu böyle film seçersen konuşamayız.
Bu mal anlamadı bak. Sen olsan çok güzel.
Hayır.
Konuşulacak bir film değil ama.
Sen de savaş psikolojisi
Fatih.
Ben burada şey anlatırım.
konuşurduk burada.
Fatih.
Travma sonrası stres bozukluğu anlatırım.
Fatih bir şey diyeceğim. Bir de bana attı mesela şu filmin linkini atmış. Demiş ki bunu izliyoruz, lamacımı yok. <laughs>
Biz filmi izledik, beğendik. Özellikle ben çok beğendim.
Siz filmi nasıl buldunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bu arada bu spoilerlı bir videoydu.
Korsan izlemediniz değil mi?
Hayır.
Filmi korsan izlediğim gün Rabbim gözlerimi önüme akıtsın. Oğlum tövbe tövbe lan oğlum.
Oğlum dur, akıyor lan.
Lan gözüm akıyor.
Moye more. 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 Moye mor.